Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden yepyeni görüntüler getirdim. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden arkadaşlarıyla ve akrabalarıyla birlikte çektirdiği muhteşem selfie görüntülerini getirdim. Bu muhteşem düğünden yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un bu mutlu anlarından en güzel kareleri sizler için bir araya topladım ve muhteşem görüntüler getirdim. Eğer sizler de bu görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününden detaylı görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.